Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir şeyler yapacağız. Vallahi bilmiyorum, canım sıkıldı bir anda dedim video çekeyim. Ama ne çekeceğim? Ama ne çekeceğim? Ben dedim bugün doğum gününe gideceğiz e, bir arkadaşımın. Kuzenim sayılır. Ya bilmiyorum neyim. Çok emin değilim ama neyse. Ee, onun işte doğum gününe gideceğiz. Ben sizinle beraber makyaj yapayım dedim. Tabii çocuk olduğum için öyle çok abartılı makyajlar değil. Sadece böyle bir şey var. Sonra dudağım. Bir de gözüm işte şöyle rimel. Onları yapacağım. <laughs> Uçuyordu. Onları yapacağım yani o kadar. Çok fazla bir şey yapmayacağım. Çünkü gerek yok. Ne gerek var yani. Değil mi? Bir de arkadaşlar şöyle bir tarağım var benim. Böyle aynası da var. Hi. Şöyle siz neyden çektiğimi göstermeye çalışıyorum. Merhabalar. Neyse bununla saçımı falan tarayacağım. Bugün evet dediğim gibi doğum gününe gideceğiz. Arkadaşlar bu arada ben Stanley alacağım. Hem de şey yeşil renk ve çok güzel bir renk. Tabii ki anneannem alacak bana. Kargoda aslında. Salı günü gelebilir. Yani emin değilim çok. Tamam o zaman başlayalım. Çok uzatmadan çünkü uzatmak. İlk dudağımdan başlayalım. Dudağıma bakın. Başlayalım. Öyle sohbet edeceğiz bir de ama ben ne konuşacağım bilmiyorum sizinle. Bir anda canım sıkıldı dedim ben video çekeyim. Ama ne videosu yani aklımda hiçbir şekilde yok. Acaba makyaj videosu falan mı çeksem? Bir çocuk olduğu bir şey şey yapmazlar mı? Falan diye bir düşünmedim değil. Lip gloss sürüyoruz. Şurada aynam var ama ben kameradan bakmayı tercih ediyorum. Aslında arkadaşlar benim bir tane daha lip gloss'um var ve ben onu çok seviyorum. Bir saniye size hemen göstereceğim şuradan bulabilirsem eğer. Ben buradayım. Şimdi neredesin ya? Ay kırdım döktüm her şeyi. Aha, buldum bir saniye arkadaşlar. İyi, alamıyorum. Aldım. Bu gerçekten çok güzel bu arada. Ben bunu çok seviyorum. Size parlatıyor ama lip gloss. Hazır elime almışken buna süreyim dedim. Niye karardın sen? He? Kamera. Kamerayla konuşuyorum. Tamam dudakımız bitti bu kadardı. Dudağım birazcık daha kızartabilirim. O yüzden bundan kullanacağım.
Aa, taştı. Tamam. O zaman şimdi allığımıza geçelim. Ama ay, durun hemen geliyorum bir saniye, hemen hemen bekleyin ha, ayrılmayın bir yere. Evet arkadaşlar, uçtum geldim. Allığımı anlık süreceğim. Burada fırçamız. Bu arada bakar mısın anlıktan ne oldu? Gitme gel şuraya. Bakın bu böyle mosmordu, buna döndü. Sonra. Ay işte öyle. Şimdi kıracağım ha. Bayağı bir geldi. Ay çok oldu galiba da neyse. Arkadaşlar şimdi size günlük hayatımda ne yaptığımı anlatayım o zaman. Ben günlük hayatımda hiçbir şey yapmıyorum. Tatillerde boş boş oturuyorum. Aslında günlük hayatımda evet okula gidiyorum yani gayet normal bir şey bence bu. Okula gitmek. Okula gidiyorum işte öyle video çekiyorum ara sıra. Hmm, öyle başka bir şey yapmıyorum. <laughs> Çok kızardı. Şurada ben gerçek aynadan. Bari tarağımdaki aynadan bakayım. Ay çok güzelmiş evet. Burası iyi de çok güzelmiş. Neyse boş ver, ben yanağımın kızarmasını seviyorum. Duyuyorsunuz mu ben ha? Ben yanağımın kızar, pardon burnumun kızarmasını seviyorum yanağım. Yanağım da kızarsın, o da güzel. Ya kararma sen de bir kameraya. Kendin kendin. Çok mu oldu, kararma. Görüyor musun? Ben tabletten çekiyorum. Bir ara ev turu gelsin mi? Ne dersiniz? Tamam, bir ara ev turu yapacağım. Tamam bitti, anlık bu kadardı. Çok abartmaya bence gerek yok yani. Kapadım anlı. Yanlışlıkla ama o da. Neyse kapat. Şimdi gözümüze geçiyoruz. Bu da bir rimel şöyle. Ama bu şeffaf bir rimel, o yüzden çok şey yapmıyor. Ne yapsam başka? Oh kolumu kırdım. <laughs> Başka ne yapabilirim sizce? Ben böyle kıvırtmayı seviyorum. Yani şöyle. Böyle. Böyle. Buna.
Heh, şöyle. Böyle iyi oluyor. Bir de bu birazcık sulu olduğu için elimle şey yapıyorum ki suyu gidiyor. Çünkü öbür türlü yaparsam çok kötü olur. Ben bu arada altlara sürmüyorum rimel. Bence gerek yok da. Su oldu yine. Bir de elimle de şekil veriyorum süreceğim zaman. Hala sulu ya. Git suyu gitsin diye uğraşıyorum. Sulu ha. Bu arada arkadaşlar Stanley'im gelirse size çekeceğim. Bu arada size bir tane kitap göstereceğim. Bir saniye bekleyin. Hemen uçup geliyorum şuradan. <laughs> Allah'ım kaldı uçtum bir saniye. Hello. Ben bu kitabı yeni başladım ve çok güzel. Violet Veri'nin Gizemi. Burada Yüksek Riskli Dava diye bir kitap. Bunun bir de serileri var şöyle. Ama benim en istediğim şey şu. Bu kitap. Ölümcül Dava. Bu çok güzel. Burada da var bir tane. Bir talihsizlik hikayesi diye şu. Ay. Ama ben ölümcül davayı istiyorum. Orada bunu bulabildim. Bulabildim. Bunu aldım. Ama bence bu da güzel. Böyle heyecanlı kitapları ben çok seviyorum. Size de öneririm. Nereden aldığımı sorarsanız eh, A V M'deki Kuşadası A V M'deki Migros'tan aldım. O zaman durun, en önemli parçayı unuttum. Saçımı taramadım. Saçımı tarayıp ne yapacağım bilmiyorum ama sanki annem saçımı taramamış gibi. Oh. Oh kaldı. Eh. Bu nasıl taraktır ya? Üf, küçücük. Hiçbir yerime yetmiyor ama bence çok tatlı. Ah gözüme girdi. Ah, saçım öldü. Bence bu kadar yeterli. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Çok uzadı çünkü. Ay. Hmm. Saçı gör nasıl görünüyor saç ya buradan. Neyse, şu anda suluğum bu arkadaşlar. Stanley gelince çekeceğim size. Ama çok büyük galiba. Neyse hadi arkadaşlar, videomuzdan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Abone ol tamam mı? He. Bak abone olmazsan gelirim oraya ha. Bye.